Merhaba arkadaşlar, Zekiye A'dan Z'ye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeğenim Elif'in iki tane çok tatlı, dünyalar tatlısı yavruları var. Allah'ım nasıl güzel. Anneleri arkadaşlar 14 tane doğurmuş ve doğururken de vefat etmiş. Onun için yeğenim bakıyor. Elif Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bu esnada harika güzel bir süt içiriyorsun bebişlere.
Bu arada evet, köpekler hakkında da bilgi vermek isterim tabii ki de.
Evet, buyurun.
Yeni doğduklarında özellikle bir haftadan bir aya kadar 50 milim süt vermeniz lazım ya da 50 milim süt tozu ile suyu karıştırıp vermeniz lazım. Onu da dikkate almak lazım.
Alalım.
Yoksa bu hayvanlar çok hassas, anneleri olmadığı için daha çabuk ölebiliyorlar.
Evet. Evet.
Yavaş yavaş yedirdiğinizde, 2 saatte bir verdiğinizde Allah'ın izniyle bir ayda kendilerini toplarlar.
Evet. Sütü hangi aralıklarla veriyorsunuz?
Ya biraz erkeklerde daha fazla oluyor. 2 saatte bir, ama onlar 60 milime kadar içebiliyor.
Evet.
Zaten farkı da belli oluyordur.
Evet.
Ama veterinerlerden, pet shoplardan isterseniz süt tozu alabilirsiniz. Onun ölçüleri yazıyor üzerinde.
Hı hı. Evet.
Onun haricinde de yavru köpeklere laktozsuz süt kullanmanız lazım. 3'te 1 oranla su ile karıştırılıyor.
Evet.
Böyle besleyebilirsiniz yavruları. Daha gözleri açılmamış.
Hı hı. Evet, evet. Ay Allah'ım nasıl güzel yaratmış Yüce Rabbim, mucizesi işte arkadaşlar. Annesiz yavrulara Allah'ım sahip çıkalım ne olursunuz arkadaşlar, lütfen rica ediyorum. Bakın nasıl anne sevgisine ihtiyaçları var arkadaşlar. Allah'ım nasıl güzeller. Allah'ım ya Rabbim, Bismillah diyorum Allah'ım. Arkadaşlar muhteşem muhteşem.
Tabii biraz da yaramazlar. Anne istiyorlar.
Anne istiyorlar arkadaşlar. Anne sevgisine, merhametine muhtaçlar arkadaşlar. O kadar tatlılar ki dünya tatlısı. Sütü zorla içiriyor. Allah.
Hiç durmuyor. Çok acıkıyorlar çünkü. Anne istiyorlar. Tamam bebeğim.
Arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlılar maşallah. Tatlı tatlı da içiyor sütünü.
Patilere bak.
Evet arkadaşlar. Elif Hanım, yavruların isimleri var mıydı?
Yok, şu an isme karar veremedim. İnşallah yorum atarsanız birlikte de isim bulabiliriz.
Veremediniz.
Bir kız bir erkek.
Evet arkadaşlar, duydunuz.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olun ki yeniliklerden haberiniz olsun. Bana destek veren tüm arkadaşlarımın iki dünyası cennet olsun. Allah'a emanet olun.